Merhaba sevgili arkadaşlar ve abonelerim. Şimdi size bir tane kedi kız skuşisi sizlerle yapacağız. Onun için ilk önce bir kağıdı alıp ortadan ikiye katlayacağız. Ben katladım. Böyle. Böyle. Şimdi sonra ise böyle bir kafa çizeceğiz. Biraz kolay diyeyim. Kolay. Zor da değil, çok da kolay da değil. Aslında çok kolay ama neyse. Şu an böyle de bazı detaylarını sileceğiz. Size gösteririm. Şimdi şu şeyi, şimdi bu şeyini sildim. Ve kafadandı. Ortadaki şeyini sildim. Kafa böyle oldu. Bir de boyun yapacağız.
Burada hemen şurada şey gelebilirsiniz.
Şimdi bunu birazcık kafa şeyini yükselttim. Ve şu şeyini sildim.
Ha?
Birazcık kafa çenesi olmadı. Şu an bazı detaylarını sildim. Ve çenesinden burada düz bir çizgi çekmem gerekecek. Ve o zaman olacak. Oldu. Şimdi burada ise boyun yapıyorum. Boyun büyük ve uzun olsun istemediğim için
Baktılar.
istemedim pek. Bundan böyle yaptım.
Gördüler mi o zaman yoksa?
Şimdi birazcık daha uzattım.
Bakalım.
Böyle yaptım.
O dört yedi.
Tamam.
Omuzlarını büyüttüm falan.
Elektriği de hiç oraya gittiğinde gidiyor. Çak.
He.
Elektrik gittiğinde eskiden ne zaman biz aldık? Bu Nisan değil, bir önceki Nisan.
Hı,
O öyle suları kesiliyordu. Yani bir su bağlı bizim. Bir de soba var. O soba şey elektrikle çalıştığı için şey orada bir motoru var.
Böyle yaptım.
He.
Her tarafa su gönderiyor, elektrik.
Şöyle yaptım. Biraz kötü oldu diyebilirsiniz. Bence biraz kötü oldu. Ama şimdi ise saç ekliyoruz.
Tamam.
Tamam, bir voltaj.
Saçını çıkarabilir.
Yani çalışmıyor.
Tamam, bir akü voltajına bakalım. Akü voltajları bitmiş olabilir.
Tamam, sağ olun.
Şu an burada şerit şerit yapabilirim de şerit şerit yapmayacağım. Saçlar önemli. Yoksa kel kalmasın diyorum ben.
Dur, şimdi sana da yem vereceğim.
Aynı şekilde erkek de çizebilirsiniz de ben kız çizmekte daha iyiyim. Sizce bu oldu mu? Bence hiç olmadı. O yüzden çenesini falan birazcık daha küçülteceğim. Saçını açık bir renk yapacağım diye düşünüyorum. Ama olmayabilir. Ya siz kafasını boş verin. Ben hızlıca kafasını en baştan orantılayarak çizeceğim. Siz istediğiniz gibi kafayı orantılayın. Devam ediyoruz. Böyle yaptım. Göz, ağız falan çizeceğiz. Ama ben de biraz göz çizdim de biraz tipsiz oldu. Ondan bir daha çizeceğim. Ve sizinle aynı anda. İlk önce diğer iç sayfada göstereceğim nasıl çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Bir yuvarlak düşünün. Böyle bir tane yuvarlak var. Birkaç tane nokta çıkılar falan. Kirpikler, böyle bir şey.
Maden suyu veya kahve içer misin?
Böyle olacak.
Şeyler.
Vallahi maden suyu yok sade olmasa. Sesini görüyorum.
Böyle yaptım.
Sade var, meyveli var.
Sade meyve Gökhan Bey için. Sade.
Sade, tamam.
Abi şey şarjı şurada.
Böyle bir şey olacak. Gözün içine göze bir tane yuvarlak yaptım. Yok, ben birazcık kötü oldu. Ben yine çizeceğim ama çok kısa sürecek bu sefer. Sadece bir tane ayrıntı sileceğim. Tamam. Kalem, başka bir kalem. Aynı kalemi almak yerine buradan bir kalem alayım. Yok ya, eskisini alayım o zaman. Cupcake'le alacağım. Cupcake. Cupcake'i ben severim.
Yuvarlak çizdim, kirpik çizdim. Bu sefer çok kolay çiziyorum. Yani hiç özen göstermeden bu seferlerde. Böyle bir şey olsun. Şimdi içine yuvarlaklar. İçine siyah boyayıp kulak çizeceğim. Böyle. Böyle olacak. Şimdi kulaklar. Kulaklar en kolay kısmı artık. Şimdi boyamak kaldı. Kulak içini pembeye. Ağzını pembeye, yanaklarını pembeye boyadım. Ya saçını da pembeye boyadım. Elimdeyken birazcık daha fazla iş görsün diye. Сейчас я нарисую. Ay, özür dilerim, sen Rusça'ya geçtim. Yani alışkanlık işte. Şimdi ten rengini turuncuyla yapacağım. Kıyafeti ise sarı renk olsun. Sizce? Değil mi ya? Ay, bence iyi olur. Sarı, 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 sarı. Şimdi kapattım. Atık kağıtları buruşturup ya da yani kullanmadığınız kağıtları diyelim, buruşturup içine koydum.
Böyle yaptım. En son bantlayacağız ama şimdi ben kesmek istiyorum birazını. Bu kağıt parçasını kullanmayacağım için. Bantı çıkartıyorum. Bantın ucunu bulabilirsem iyi olur. Buldum. Şimdi neyse ya, ben şunu aldım, kestim bir parça. Şimdi ortadan ikiye katladım. Buruşturup içine koydum. Bunu da buruşturup içine koydum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi bu kısmını da kapatacağım. İlk önce kısa kenarları. Şimdi ise uzun tek kalan uzun kenarı kapatacağım. Kapattım. Şimdi içine bunu koyacağım. Ve kalan şu ayırdığım parçayı da içine koyacağım ki yumuşacık olsun. Atık kağıtları da böyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi bandın parçasını alacağım. Ben bulurken hızlıca durdum. Bantın ucunu buldum ve kestim. Şimdi ise bu kısımdan yapıştıracağım ve işim bitecek. Arkası bomboş. Diğer tarafı ise boş değil. Yumuşacık. Ve buraya ise İngilizce'de kedi kızı yazacağım. Ve turuncuya da kalbi boyayacağım. Ay turuncu diyorum ora. Bir de ona bir tane de beyaz kuyruk çizeyim. Olsun.
Arkadan kuyruğu çıkıyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Devam edecek.